T R yirmi dokuz bin iki yüz çok üst vasıflı bir dişi arkadaşlar. Kanat betleri çok güzel, bel kuyruk çok güzel, fizik açıdan çok güzel bir kuş. Elle boru gibi bir dişi maşallah. Kuşun e, babasının e, babadan kardeşleri vites klasman için üçüncüsü iki bin on dört yılında Küçükköy'de de e, yüz on yedi kilometre ikincisi, İstanbul Derbi'de yüz otuz beş kilometre üçüncüsü, babasının anneden kardeşleri iki yüz otuz bir kilometre üçüncüsü. Kuşun annesi e, şampiyon Gökhan Tunca, annesi vites klasman birincisi arkadaşlar. E, iki yüz yetmiş beş kilometre yedincisi, yüz seksen beş kilometre dokuzuncusu babası. Babasının kardeşleri beş çarpı beş vites klasman dördüncüsü, bir kardeşi, e, bir kardeş vites klasman üçüncüsü, annesinin babadan kardeşleri genel klasman şampiyonu. E, annesinin babası da e, İzmir yavru yaşında as klasman birincisi arkadaşlar. iki yüz yetmiş beş kilometre ikincisi, yüz seksen beş kilometre ikincisi, yüz on beş kilometre altıncısı. Türkiye'de uçmuş başarmış soy. Alırsın hayırlı olsun inşallah.